Özlemle bekleyen yarin damla damla gözyaşında. Halkımın Kerem ile Aslı namelerindedir sevgi. Ayrılık acısıyla tutuşan ananın kır saçında, Yunus'un yaratılanı sev, yaratılanı sev namelerindedir sevgi.
Bazen bir yetimin, bazen bir şahın gönlünde. Gönül bu, bir kere anlamış o hissi ömründe. Aşılmaz dağlar düz olur, yol olur önünde. Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun namelerindedir sevgi.
Hep izleri var mısra mısra manilerde. Bir bakilik esintisi peydah eder fanilerde. O ne yüce duygudur ki ne arasın canilerde. Köroğlu'nun Bolu Bey'i namelerindedir sevgi.
Sıkı durun, bir iman ordusu yetişiyor bağrımızda. Ruh ancak bu kadar yüce şu mekanik çağımızda. Sevgiden doğan hoşgörü bahçemiz bağımızda. Mevlana'nın yine de gel, yine de gel namelerindedir sevgi.
Hoşça bir tat bırakır çekilen cefasında. Arkasında sevinç kalır hissedilen sefasında. Karşılık hissi yok yar olanın vefasında. Veysel'in kara toprak namelerindedir sevgi.
Dört bir bucak dolaşan divanenin feryadında, gece gündüz hiç durmadan tekrarlanan adında, bir başka güzellik var Nazlı Yaren'in adında. Nedim'in Sadabat namelerindedir sevgi.
Arkasından ağlayarak gönderiyor vatan için erini. Kim bilir, belki ayırmıştır ölür diye mezar yerini. Böyle niceleri dolduruyor ey Necip millet cephelerini. Yahya Kemal'in Akıncılar namelerindedir sevgi.
Sevgi ancak yerin bulur, saygı varsa içinde. Karşılıklı saygı yatar sevginin temelinde. Hislerin hepsi bütün şanlı Türk'ün tarihinde, Necip Fazıl'ın Sakarya türküsü dizelerindedir sevgi.
Yar sevdin, millet sevdin, altında saygı yatar. Kalp yerinde durmuyor, hoşgörü, hoşgörü diye atar. Madem ki böyle bir kalp dertlere derman katar, Bektaşi'nin pirimiz namelerindedir sevgi.
Bir yar sevmek var ama millet sevmek üstün. Millet ki yarların sevgisiyle olmuş bütün. Şu kara toprağın üstünü şehit kanıyla örtün. Akif'in Çanakkale şehitleri namelerindedir sevgi.